Ben inemedim oraya.
Kanka iki ikiler, üçüncüler de şuraya iniyor. Bu arada silah bulursan direkt havada vurursun. Çok iyi. Tamam, dördü de orada.
Ne yok lan.
Burada M dört var iki tane.
Bu adam nasıl ölmüyor lan?
Allah'ım yarabbim.
Karşıda bir tane var. Başka neredeydi?
Oğlum ikisi karşıya indi.
E, dördü de burada, dördü, dördü de burada, dördü de buradalar.
Dördü de burada mı? Okey. Nak bir karşı.
Tamam, o, o galiba tekti işte. Yo, arkadaş en üst kattaymış.
Nak nerede nak?
İkinci katta abi.
Top namına bir şey var mı ya?
Dört değil gel. Attım ben dört buraya.
Çatıda bir çatıdan ak, çatıya bombanız varsa ya da çatıya çık direkt Yasin abi.
Hangi çatı?
Direkt seni yakın çatı dibin.
Gelin girelim oraya. Pompalınız var mı? Pompalı buldunuz mu?
Yok.
Arkadaşı çatı arkadaşı.
Evet, evet onun kaskı yok. Oynasana. Koş koş koş. Kaskı yok. Oradan atlamıyor ya. Aa, atlanıyor.
Atlanıyor atlanıyor.
Ya arkadaş bir konuş.
Sen oradan çık Volde, gel biz buradan gidelim. Kaskı yok Yasin abi onun. Çok iyisin.
Nak.
Nice.
Tamam, diğerleri gelecek Volde. Gelmişler mi?
Sarıda mı? Nerede Mark?
Abi buraya en üstte.
Mark.
Ben en üstteyim abi.
Alt katta. En alt katta biri var.
Karşısı var.
En alt katta biri var. Volde düştü hemen galiba. Aynen.
Hitledim çocuğu bu arada. Alt katta.
Nerede atlattı?
Hemen girişte altınızda hemen.
Gel kör ettim.
Emre şey geldim Yasin abi.
Yani las kaldı üst katta bak.
Bir merdivende.
Geliyor geliyor. Geldi.
Try harder on normal, nice.
Gir gir gir. Gir.
Oğlum ya. <laughs> Emre abi.
Bir şey diyeyim mi?
Vuramıyorum.
Ronnie.
Abi vallahi
Gidemiyorum ha.
Vuramıyorum ya.
abi. Önüme geçtin abi, sorry. Ben yanlış ettim.
Try harder on normals.
Paramparça ettin her bir şeyimi.
Pardon abi. Ne istiyorsun abi? Al. Bas abi bunu. Emre abi. Bas bunu abi.
Neyi basayım oğlum?
Şey diyeyim mi?
<laughs> Emre abi alsın.
Kıl payı kurtuldunuz ha. Ben uzaktım bir de.
Terdik ya direkt.
Ne oğlum güzeldik ya. Adam tek başına da yani. İçimizde vuramazdı ya.
Ö, can, abi canınız bir kaldı, nasıl vuramazdı?
Adam adam D B S'li ya. Mermi biti, bitene kadar vururdu belki bizi.
Temiz yedik.
Var. Beş.
Zaten Zaza hep uzaktasın daha fightlarda. Hep uzaktasın. Hep uzakta, hep uzakta. Bir kere yakınımızda ol.
A- abi yo bir cross'tum.
Bir kere yakınımızda ol. Bizden önce ol. Bizden önce öl.
Vallahi cross'tum.
Hep uzaktasın.
Öyle olunca da bana kızıyorsunuz önde gidiyorsun diye.
Ama deme öyle, onlar tek başına gidiyor. Biz en azından üç kişi gidiyoruz oğlum.
Bak. Değil mi? Bak Emir abi çözdü beni. Ben artık düzeldim.
Ama bak ne diyor? Bak biz üçümüzdük orada yani. Hadi ikimiz nak olduk da.
Ama şöyle abi cross'tum.
Yo,
Vallahi cross'tum. Yani o camdan ilk flashladığınız adam var ya.
Adam zaten sprey çekmedi ha.
Flashladığınız adam var ya, ona cross'tum ilk başta. Sonradan yetişemezdim diye cross koydum.
full kör de eleman ya. O ilk taklarım.
Şeyde mi alttaki de mi? Alttaki alt, alttaki alttaki.
Evet evet.
Onun infosunu ben verdim zaten size abi. Cross'tum orada işte.
Tamam zaten tam adamı kafaya attım körü de. <clears throat>
Ee, Volde şimdi haritayı açıp engin bilgilerine faydalanmamız lazım. Bu yeraltı
Nasıl yani?
Mavi çip buldum.
yeraltı şeyi nerede? Onu bana bir bul. Bu yakınlarda nerede var? Bakalım.
Nerede var?
Şuraya burada bu değil. Bu değil. Bu değil.
Nerede vardı lan? Şurada var. Bak ah gel şurası bak markım.
A, aynen a, aynı, aynı anda markladık vallahi.
Ora var. Mavi var.
Aa bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Circle merkezli.
Buraya birilmiş. Bu ne?
Nereye?
Bu, bu, buraya. O ne alaka lan? Korktum dur.
Ben gittim oğlum oraya.
Nereye lan?
oraya.
Şeye, markete.
<laughs> Aha.
Oha abi sen ne ara ne ara buraya kadar geldin?
Emir abi bak. Emir abi bırak söyleme abi aklı gitsin ya.
<laughs>
Abi sen ha, kiliseye doğru inmişsin diye gördüm.
Oraya kadar gittik sonra. Ne yapayım?
O player'ımız da var.
Ben A A oynayacağım ya. M dört dediğin gibi böyle biraz boncuk atıyor değil mi?
Bu maç win ya. Çok abi çok. Oha bendeydi kek varlı. Yeraltı kek.
Bende de var. Orada sen her şeyi bulmuşsun oğlum.
Bak mavi çip var. Şey telsiz.
İşte onu diyorum, her şeyi bulmuşsun.
Harbi.
Bana uç lazım sadece uç.
Ben avuk alırım bir tane.
A U G
Barrel
Bende var.
Volde.
atar.
Volde şurada var. Alsana Volde. Üst kat çatısında. Hemen yanındaki ben. Şurada vardı.
Bende var.
Okey.
Yok lan pardon lan. Pardon pardon orada, orada şey vardı.
Yo alıyorum alıyorum.
M dört vardı M dört.
Abi
Gel
M dört var.
adam adam
burada var. Burada burada.
Komp var bende,
adam
Burada var.
komp.
Burada var.
adam A U G var diyor ya.
Tamam abi komp alırım. Volde A U G benim burada.
Tamam.
Oğlum Emre abi bende komp var diyor.
Bana M dört poposu lazım.
<clears throat>
Dur bakayım. Şurada vardı galiba.
Bana büyük scope lazım.
Volde. At onu.
Evet, buldum.
Neye?
At. Al.
Oo.
Al sikini de.
altı x var burada.
Benim var altı x.
Al.
Yok. Yoksa
<laughs>
Ver sikini.
alan alayım.
Ya, ya Emir abi.
Al sikini. Ver sikini.
<laughs> Ya Emir abi ya.
Tut sikini. Al. Al.
Ya.
Al. Al.
Gel abi böyle. Gel abi böyle.
Heh. Al sikini.
Gel abi böyle. Gir abi, gir abi, gir abi, gir abi.
Girmiyorum. Çık dışarı. Çık.
Gel, gel abi.
Çık.
Gel abi.
Çık.
Gel, gel abi. Gel abi.
<laughs>
<laughs>
Ya var ya.
Senin karakter hiç şey yapmıyor beni.
Ya var ya.
Cezbetmiyor ya.
Ama Barış kaçırıyor bu grup sahneleri ya. Şey yok mu ya Red Dot? Geldim yoksa geldim. Tamam bende holo var da çok bir şey yok.
Haydi kasaları açalım. Başka nerede olabilir? üç tane var değil mi bizde?
Oğlum var bir sürü var da neredeydi?
İşte onu, onu bakıyorum abi. Dur bir saniye. Kafamı karıştırma.
Bir tane bu map, map'i vardı bir tane bunun da.
Yok map önemli değil.
Circle'ın merkezinde var bir tane.
Aa,
Tam mavide.
abi nerede lan? Ha, o ayrı o da.
Sen git sen. Sen şu şeye git de nerede o? Şuna git de bir.
Sen bir ona git, biz de etrafa bakıyoruz. Başka nerede olabilir ona göre.
Bir tane. Yok burası değil. Tam orası yok burada.
Şurada var baba, şurada bak. Bak burada, aha, benim bildiğim burada böyle bir kulübe gibi bir şey yok ama.
Yok kulübe var var orada.
Yok orada o kulübe o kulübe o kulübe o.
Ha doğru, gerçi var, tamam. Şurada da var, orada da.
Rıza Zeyat. Rıza Zeyat aşağı tepeden.
Orada da kulübe var.
Kırmış olabilirler bunu ya. Yok kırmamışlar. Üzerinden geçince kırılıyor mu?
Hayır.
Burada araba var lan.
Lan hiçbir şey yok ya. Tüh.
Hala bir şey yok ha. Ne var lan burada?
Boşu boşuna geldik. Hiçbir şey yok ya abi.
Aa gelin gelin şeyle gidelim.
Bir boşuna geldik yemin ediyorum.
Yok yok mu lan red?
Emanetle gidelim. Uçakla.
Oğlum şey de yok ha. Red dot da yok red dot.
Smoke.
Oo tamam.
Aç hadi böyle aç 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 aç.
Bekle bekle altı saniye var daha.
Abi red dot da yok ya. Neyse.
Allah Allah.
Nereye gidiyoruz? Oraya mı?
Aynen. Extended var mıydı?
Yok. Ben de baktım da.
Sağda var galiba lan. Sağda yok mu?
Bomboş herhalde.
D M neymiş?
Player var. Tamam şu şeyi alın bu arada.
Hangi silah istiyorsun? A, A, A R'ye mi A R'ye mi istiyorsun?
Smoke tabancası.
Şeye mi istiyorsun? Diye var ama.
A R'yi istiyorum.
Al. Attım bir tane buraya al. Al onu. Benim demek diamant diamant verdim.
Eyvallah.
Ben bir bomba da alacağım.
Göz gözü görmüyor içeriye baksana Emir abi.
Hı hı.
Kaç kaç kaç. Uçak geliyor, uçak geliyor. Uçak geliyor.
Yok ha. Daha var ya.
Daha gelmiyor la. otuz saniye.
Ben takayım abi de ben ne olur ne olmaz. Sonra kalırım burada.
Abi kaçırmayın aynen. Gelin buraya takın.
Aleykümselam. Burak hoş geldin.
Abi her taraf smoke bak. Bir Z ile biri gelse var ya.
Vallahi ben taktım. Burak ne yapıyorsun ya?
Şu an takın.
Ben ben taktım abi. Ben taktım abi. Sonra yok işte kaldım aldım. Kaza bağlasana paraşütünü.
Bir şey olmaz. Dur abi araya gidecek şimdi. Bağladı bağladı.
Onu bir kere Emir abi yaptı ya.
Aa, araba gidiyor.
Aleykümselam Ahmet, hoş geldin. Teşekkürler takibin için.
Orta Doğu ve Balkanların en güzel P U B G yayınına hoş geldin Ahmet. Seni saygı, sevgiyle.
Orta Doğu ve Balkanların en güzel, en iyi oyuncusu Voldeman burada. Evet, karşınızda.
Orta Doğu Balkanlar.
Asya, Avrupa, İstikamet Kızılelma Volde. Bütün dünya.
Aynen öyle.
İniyor muyuz oraya?
İneceğiz.
Nere? Maviye mi lan?
Hadi indik.
Atla. Aynen. Adamlar da bizle bir- beraber atlıyor. Kıyafetleri yok herhalde.
Öyle bir şey. Aa evet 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 evet. Oğlum var var, silahları var.
Silahları var. Silahları var. Lan oğlum önce indiler ya. Neyse dur.
Yo, aynı anda indik.
Ç- çatıdaki çatıda aynen aynen.
Görmedi, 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 görmedi.
Çatıya gel.
Biri içeri gider, biri burada. Kaza biri üst katta.
Araba geldi.
Nerede burada?
Biri duvarda Emir abi.
Oğlum beni bir yer vuruyor.
Nerede?
Çekil dur, görmedim la.
Çatıdakine ne oldu?
Bilmiyorum.
Duruyor bence o. Ya da şu karşıdakiler vurmuş olabilir.
Bence uzak vurdu, uzak vurdu.
Abi iki taraftan yiyoruz Roni. Hem
Tamam, tamam, şu an ben iyiyim.
Abi sizin altınızda olabilir.
yüz elliden
Neydi attım altınıza?
Ben şu an iyiyim abi. Altımızda mı?
Altınızda olabilir aynen. Üç kişi mi geldi? Kaç kişi vurdunuz siz? Söyleyin abi seri.
Ben
en az üçtüler.
Tamam.
ben bu şey ben bunu bunu kimse vurmadım. Bir tane dışarıda var, dışarıda dışarıda. Volle. Gelsene bir.
Nerede?
Bir tane duvar dibinde vardı. Bilmiyorum vurdular mı onu.
Onu vurdu, onu vurdu, vurdu.
Bak burada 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 burada.
Vurmadı vurmadı.
Yere atmış.
Öldü öldü.
Helal.
Ay.
Kaldır abi.
Bir tane işte o bak atlamış duvardan buraya gelmiş direkt.
Aa,
<clears throat>
Player'de attım hadi lan.
Kaskım geriye parçalandı be. Adam yere atmış.
Belliydi abi ya. Emindik yani.
Çünkü aa, o başka.
Burada bir yerde oldu.
Bu arabayla gelen, arabayla gelen volle. Ya ananı.
Arabayla gelenleri vurdum ben.
Oğlum bir tanesi duruyor işte, buydu o. Bu değil miydi?
Yo yo ikisini de vurdum.
Bu bir tane buydu lan, bir tanesi Fet işte.
De ben.
Benim vurduğum arkadaşı bu.
Araba nerede?
para nerede?
Para yok abi. Araba nerede?
Araba.
Para nerede?
Yarın gelecek abi.
Araba geldiydi.
Kafa mı geliyor?
Yok yok.
Oğlum nereden görüyorsun sen beni? Nereden vuruyorsun? Allah için.
Allah'ını seven üstüme sekiz x atsın ya. Yok mu sekizi olan?
Burada altı x var.
altı var ya, ben altı kullanamıyorum.
Niye?
Araba var mıydı bizde?
Vallahi.
Yok o keşke olsa, drop var da araba yok.
Nereden sıkıyor lan bunlar?
Çatı olabilir.
Garajdan şey, hangardan. Hangardan.
Drop'a ne oldu drop'a?
Vallahi göremedim ha.
Geliyor. Havada. Bu arada beş elli altı mısın sen?
beş elli altı.
A V M'yi alırım gerisini bırakırım size.
M K'yı alayım.
Abi bu şey yer altına koşasım var da.
Ben de ben de ben de.
Nerede, nerede yeraltı? Nerede yeraltı?
Şurada.
Açıktalar lan adamlar. Maviye bakın maviye.
Mavi nerede lan?
Tam şey elektriğe bakın.
Orada.
Ee, west west.
Gördüm.
Sabit duruyor.
Abi gel al. Voldeciğim çok sevdiğim bir silah var.
Kaskı baktın mı?
Ya yelek bıraktım.
Böyle famas var.
Volde famas oyna kardeşim.
Bekle.
Lan yok da demiyor ha.
Nakı çekmem lazım. Kaldırıyor.
Mavi değil mi?
Aynen. Tamam.
Bak o- sola dikkat et Ronnie. yüz elli beşe dikkat et. Orayı görüyor.
Gösterse bir gördüğü yerden de göstermiyor da Keko var ya.
Zaza.
Ha.
Neredesin?
Buradayım. Söyle canım.
Tamam nak aldım. Nak alman lazım de diyecektim de şeye. Maviye doğru.
Nerede nerede o? Mavi satın.
Maviden akladım Big White. Şu yer altına gidip şeye bakacağım ya. Keşke çipi size verseydim.
Arkandayım arkandayım, sen ölme, ben geliyorum. Adam mı var?
Yok adam değil ya.
Attım drop'u.
Abi buraya komp attım Volde lazım.
Biri şurada Emre abi pencereden kapıdan bakıyordu sarıdan.
Öyle bir boostumuzu da fullleyelim.
Zaza şey alsana, kanate alsana, kanate varsa.
Laneti o kırmızı evlerin iki katından birinde var.
Emir abi o mavi binanın üst katında ya bir tanesi. Dragon oldu.
Aynen orada. dört x var mı? altı var. altı da olur. Orada bence biz burada oynayalım. Adam şurada orada bak gel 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 burada gel. Çok açık çok açık.
Geliyorum geliyorum geliyorum. geliyorum.
Çok açık.
Gördüm.
Bizi, beni gördü.
Bize bakıyor.
O da bizi gördü.
Safe misin?
Ya safe mi abi safe mi?
Bak açıkta adam var.
Yani binanın içindeyim.
Maviye gel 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 gel. Koşuyor arkaya.
Dur abi dur orada, çıkma çıkma çıkma, görmesin. Görüyor mu?
Senin susturucun var oğlum, sen sık.
Yapma be.
Bir şuraya gel. Dur dur dur. Dur orada dur.
Dur ben de susturucu alıp geliyorum.
Gel böyle. Gel böyle abi.
Nereden sıktı lan o?
Zaza yok mu kanete orada ya?
Ha.
Şu kekol kafası patlatıver ya.
Abi diyorum ya iki katlı kırmızı evde var. Bu arada bak ne getiriyorum sana.
Sana diyorum oğlum.
Oğlum senin silahın niye görünmüyor?
Bekle.
yedi altmış iki lazım değil bana.
Bek. Yo, yo bekle bir şey getireceğim. Nerede lan ben? Ha. Oğlum niye alamıyorum ya?
Soldan nak almamız gerekebilir ikiden oynamamız için.
Bisiklet getirdim.
Nak aldı. Bicycle.
Onlar yakına gelmişler. Drop'un oraya herhalde.
Uy çok iyi.
Ağaçta adam var. Şurada.
Beyler biri burada koşuyor.
Geliyor.
Nice.
Öldü öldü o.
Sağınız öldü mü?
Öldü.
Şuraya bak. Ranktan daha beter ha, duruma bak.
Bana flash geldi. Üstümdeler volde.
Göremiyorum onu. Geleceğim.
Gördüm şurada ağaçta biri.
Adam nasıl yaşıyorum ben çıkıyorum.
Onlar oynamak zorunda bu arada. Onları tutun.
Koşuyor galiba sola doğru. Biri tepede, karşı tepede. Sarıda.
Çatıya çıktım ben, güzel pozisyondayım.
Biri sarı markımın orada. Hangisi nak?
Nak nako.
Şuradaki nak. Yeşil markım. Arkadaşı bisikletle geziyor.
Koşuyor, gidiyor bisikletle. Evet.
Geberdi. Heh.
Benim bisikletim nerede? Soldan açılmamız lazım orada.
Acele etme.
Oynar var mı?
Solda şey patlıyor.
Orada önümde.
beş elli altı kalmadı.
Var lan bir sürü var. Alsana şeyden binadan.
Adamlardan alıyorum işte.
Orada bunlar safe mi? Evet.
Var mı başka araba?
Tamam bunlar çıkacak.
Safe'deyiz, güzel.
<laughs> Bunlar çıkacak bebişim.
Nereye sıkıyorsun? Markına mı?
Solda ya, siz görmüyorsunuz, görmüyorsunuz evet.
Neresi?
Şu anki mavi mavi. Böyle mantarın arka kısmında arkadaşı da. Koşuyor kaldırmaya.
Ya oğlum bir git ya Allah aşkına. Sen şimdi zaten koşacaksın. Tek o koşacaksın yani.
Çatıya çıkabiliyorsun ha. Gelsin abi.
Buraya da sıçacağım buraya.
Adam sabit cross ya sen.
Burada nasıl çıkıyorum buraya lan?
Bekle. Bak. Aa, burayı düzelttiler mi? Bir yerden çıkılıyordu ya. Bura değildi ya. Bura bura değil.
Tepedekiler ne yaptı? Aa, aşağı koşmuş.
Ben şu,
Evlere koşmuşlar tepe.
Fight çıkacak evden.
ben şu ağaca koşuyorum.
Ben de evin duvarına koşuyorum.
Bir tane nak var. Koşacak sağdan bir.
Canları yok, canları yok.
Bak gelsin gelsin.
Of.
Nate gel, Nate Zaza gitme oraya.
Lan.
İçeride mi adam? Nerede?
Ya burada yok da iki kişi kaldı sadece.
Orası var, orası var, orası var.
Orası bu bombaya vibe.
Hop bu bomba.
Voldemort atıyordur abi.
İçeride içeride adam.
Nerede bunlar?
İçeride içeride o da.
Bomba attım içeriye.
Abi ben intihar bomba. Abi ya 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 abi.
Abi ya ama başlayacağım bombanıza ha.
Geldim abi, geldi.
Volde gel beni al, elimde kalırsın.
<laughs>
Ya öldük. Ya neler yaşıyorsunuz ya. İzle, intihar bombası. Kendimi öldürmeye gidiyorum.
Köşede, dışarıda, dışarıda, dış köşede, dış köşede de.
Marka. Aferin be.
<laughs> Ya.
Takım birbirini wipe'lamaya çalışıyor.
Allah billahi la.
Şey, Zaza şey yaptı Zaza.
Önce ben de Zaza'yı nakladı.
Zaza, Zaza, Zaza intihar komandosu oldu. Oğlum benim attığım bomba nasıl oraya gitti ya?
Bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Anasını satayım. Zaza'yı kaldırıyorum. Beni, beni indiriyorsun.
Abi kaldırma ölsün.
Beni kaldırıyorlar. Zaza'yı indiriyorsun.
Abi kaldırma ölsün. Niye kaldırıyorsun?
İndir bindir. Minibüse bir attıra çevirdin la bizi. İndi bindi.
Benim en son ne yaptığımı gördünüz mü?
Gel abi. Gördüm gördüm. Pimi çekip adamlara koştun değil mi?
Canlı bomba mübarek.